Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İkinci dönem birinci İngilizce sınavı için beraberiz. Milli Eğitim'in yayınladığı örnek soruları çözeceğiz. Ondan sonra siz de benzer sorular çözersiniz, yaparsınız, eksiklerinizi giderirsiniz ve iyi bir not alırsınız inşallah. Answer the questions according to the given block. Aşağıda verilen blokta verilen bilgilere göre şu soruları cevaplayın diyor arkadaşlar. Emma'nın bloğuymuş bu. I watched a drama last night. Geçen gece bir drama izledim. The film's name was Ayla. Filmin ismi Ayla'ydı. It was about the memories of a Turkish soldier Süleyman Dilbirliği and a little Korean girl Ayla. Küçük Koreli kız Ayla ve bir Türk askeri olan Süleyman Dilbirliği'nin hatıraları hakkında, anıları hakkındaydı. Süleyman Dilbirliği took care of Ayla during the Korean War. Kore Savaşı boyunca Ayla ile ilgilendi, ona baktı. And they became like family, aile gibi. Like gibi demek biliyorsunuz burada. Aile gibi oldular. Their story was amazing and fascinating. Onların hikayesi harika ve büyüleyiciydi. Çok harikaydı. You should watch it. Onu izlemelisiniz diye kısa bir paragraf var. Faydalı bulanlar 340 kişi, faydalı bulmayanlar bu bilgileri 0 kişi arkadaşlar. What kind of a movie did Emma watch? Ne tür bir film izledi Emma? Ne diyor burada? Drama. Arkadaşlar burada I watch diyor. Siz de I watch yazmayın. Öğrencilerin çoğunun yaptığı hata bu. Biz Emma ile ilgili konuştuğumuz için Emma artık sen değilsin. Emma burada kendisi hakkında konuşuyor. Biz üçüncü kişi yani Emma ile ilgili sorular sorulduğu için she diye başlamamız lazım. She watched a drama. Evet. I watched demeyelim. What was the movie's name? Filmin adı neydi? The film's name was Ayla. The film's ya da şöyle de diyebiliriz. The film's name diye de its name de diyebiliriz. Name was Ayla. C'deki sorumuz Who were the main characters of the movie? Filmdeki ana karakterler kimlerdi? Ana karakterleri şurada okumuştuk. Bir Türk askeri ve küçük Koreli kız. O zaman a Turkish soldier, istersek ismini de yazabiliriz yanına. Ben yazmıyorum. And a little Korean girl.
Bu kadar cevap yazsak yeter. What was the movie about? Film ne hakkındaydı? Ne hakkındaydı arkadaşlar? İşte o şurada yazıyor. Zaten yazıyor. Aynısını şuradan itibaren yazabiliriz. Hakkındaydı. Ne hakkındaydı? It was about the memories, hatıraları hakkında, of a Turkish soldier. İstersek şu ismini de yazabiliriz Türk askerin, Süleyman Dilbirliği. Türk askeri Süleyman Dilbirliği'nin hatıraları hakkında and a little Korean girl Ayla. Ayla'nın hatıraları hakkındaydı diyebiliriz. Do people think the blog is helpful? İnsanlar bu blogdaki bilginin faydalı olduğunu düşünüyorlar mı? Düşünüyorlar mı? Evet. 340 kişi dediğine göre yes they do desek yeter arkadaşlar bize. Evet, buluyorlar. Evet, ikinci bölümde arkadaşlar Daisy and her sisters talk about their TV programs. Favori televizyon programları hakkında Daisy ve kız kardeşleri konuşuyorlar. Read the speech bubbles, konuşma balonlarını okuyun. Look at the visual, TV visual, televizyon görseline bakın. Bakın bunlar bu gece televizyonda ne var diyor. Çarşamba, kanallar ve kanallardaki saatlere göre programlar var burada. And complete the table with the correct names of the TV programs. Aşağıdaki tablo var. Onları doldurun diyor. Ben bunları sizin için doldurdum arkadaşlar. Bakalım. I like watching talk shows. Daisy diyor ki ben talk show'ları izlemeyi seviyorum. However, ama I can't watch them on weekdays. Hafta içi günlerinde onları izleyemem. Because they usually start late. Çünkü genelde geç başlıyorlar. Wednesday çarşamba hafta içi günü olduğuna göre devam edelim. So I prefer watching quiz shows to talk shows. Quiz show'ları izlemeyi talk show'ları izlemeye tercih ederim diyor. Birinci soruda ne diyor? Daisy can watch channel on channel 3. Kanal 3'te izleyebilir. Ne izleyebilir o zaman Kanal 3'te? Quiz show'ları tercih ettiğine göre Kanal 3'te burada var. Quiz show saat 20'de var arkadaşlar. Demek ki Quick Quiz'i şuraya yazdım. Quick Quiz programını Kanal 3'te Daisy izleyebilir.
İkinci sorumuz neymiş? Sally prefers watching at 6 p.m. Saat 6'da izlemeyi tercih ediyormuş. Bakalım. Saat 6'da olanlar Cooking Time, What's the Answer, Into the Wildlife. 3 tane program var. I'm crazy about different kinds of sports. Değişik sporlara düşkünüm. I follow all the programs about them. Onlar hakkındaki bütün programları tercih ediyorum, takip ediyorum. I also like watching cookery programs. Aynı zamanda yemek programlarını izlemeyi de tercih ediyorum diyor. However, ama I prefer documentaries and quiz shows to them. Ama onlara belgeselleri ve quiz show'ları tercih ederim. They are more interesting. Onlar daha ilginç. Demek ki belgeseller ve quiz show'lar dediğine göre saat 6'da olan What's the Answer quiz show programı ile Into the Wildlife, Vahşi Doğanın içine. Bu da belgesel programı. Demek ki ikisini tercih eder. Tabii ki Cooking Time yemek programı seviyormuş ama ikisini tercih ettiğine göre bu ikisini yazabiliriz. What's the Answer ve Into the Wildlife cevaplarını yazdık. Lily can watch on Channel 2, Kanal 2'de izleyebilir. Kanal 2 şurada ne izleyebilirmiş bakalım. I prefer watching TV between 7 p.m. and 10 p.m. After finishing my homework. Ödevimi bitirdikten sonra akşam 7 ile 10 arasında televizyon izlemeyi tercih ediyorum. Demek ki Kanal 2'deki şu saat 6'daki yani 18'deki akşam 6'daki programı izleyemiyor. Çünkü izleme saatlerine denk gelmiyor. Şu ikisi için bakalım. I enjoy watching matches because they are exciting. Maç izlemeyi tercih ediyorum. Çünkü onlar heyecan verici. Maç burada saat 20'de var. Şampiyonluk maçı. Burada ekstrem sporlar var arkadaşlar. I also love answering questions on TV. Televizyonda soruları cevaplamayı seviyorum. Aslında what's the answer uygun ama saati uygun değil. Because I learn new things. Çünkü yeni şeyler öğreniyorum diyor. Demek ki burada sadece izleyeceği championship match. Şampiyonluk maçı Kanal 2'de. Evet, Daisy için ne deniyor? Son soru daha doğrusu. Daisy and her sisters can watch together. Daisy ve kız kardeşlerin beraber izleyebileceği ne varmış arkadaşlar? Üçü de quiz show. Bakın Daisy quiz show'ları tercih ediyor. Sally quiz show'ları tercih ediyor. Belgeselleri de ama ortak olan noktaları quiz show. Lily de yine I also love answer questions. Soruları cevaplamayı da seviyorum dediğine göre üçünün de ortak izleyeceği Quick Quiz programı var arkadaşlar. Üçünde hem saatleri hem de izlemeleri uygun bunlar var.
Evet, üçüncü bölümde yine bir görsel var. Look at the visual and write down. Görsele bakın and write down which two programs you prefer watching tonight. Bu gece hangi iki programı izlemeyi tercih ettiğinizi yazın diyor. Explain the reasons for your preferences. Tercihlerinizin sebeplerini de yazın. You may use the words in the useful language box. Şuradaki kutudaki kelimeleri kullanabilirsiniz. Bakın burada programlar, kanallar, kanaldaki saatleri ve filmlerin isimleri de burada. Evet, ben bunda vaktiniz geçmesin diye kendim arkadaşlar bir hazırladım bir paragraf. Gördüğünüz gibi kısa bir paragraf hazırladım. Buradaki bilgileri kullanarak. I prefer watching Lovely Panda. Ben hemen baştaki Panda'yı seçtim. And Glorious Fun. Glorious Fun program filmini seçtim. İki tane. Kanal 1 ile Kanal 4'te. Lovely Panda is at 7 p.m. and Glorious Fun is at 11 p.m. Saatlerini söyledim. Saat kaçta olduklarını. I love watching animation. Animasyon izlemeyi seviyorum. Lovely Panda is an animation. Lovely Panda bir animasyon. And I think it is funny. Ve onun funny olduğunu düşünüyorum. Komik olduğunu düşünüyorum. I also enjoy watching talk shows. Talk show izlemeyi de severim. Talk show işte seçmiş olduğum Glorious Fun programı. Glorious Fun is a talk show. O da bir talk show olduğu için seçtiğimi söylemiştim. I think, şimdi görüşümü söylüyorum, düşüncemi. I think it is enjoyable and informative. Hem eğlenceli hem de bilgi verici olduğu için bunu seçtiğimi söyledim arkadaşlar. Siz de diğer filmlerle ya da bunlarla benzer görüşler, benzer paragraflar yapabilirsiniz. Şimdi dördüncü bölümde arkadaşlar, there are some mistakes in the sentences below diye aşağıdaki cümlelerde, şuradaki cümlelerde bazı hatalar varmış. Read the invitation card, davet kartını okuyun. Correct the mistakes in the sentences. Cümlelerdeki hataları düzeltin, rewrite them ve onları tekrar yazın. Bakalım şuradan. Our lovely daughter Alice is going to return home from London next week. Gelecek hafta Londra'dan eve dönüyor. Eve dönecek. Gelecek hafta. We are having a surprise party for her. Onun için bir sürpriz parti yapıyoruz. Be with us on this special day. Bu özel günde bizle beraber olun. Tarihi burada, saati burada, Spring Restorant'daymış. Daha fazla bilgi için bunlar. Hemen cümleleri okuyalım bakalım. Alice's parents are going to return home from London next week. Gelecek hafta Ali'nin anne babası Londra'dan dönüyor. Hayır, bilgi neydi? Kızları dönüyor diye. Alice dönecek. O zaman hemen bunu siliyoruz. Alice, tabii ki arkadaşlar burada are diyordu. Alice'in anne babası iki kişi olduğu için Alice olduğunda bunu artık is diyeceğiz. Is going to return home from London next week. Gelecek hafta onlar dönecekmiş. Alice dönecekmiş. The surprise party is for Alice's wedding. Alice'in düğünü içinmiş sürpriz partisi. Öyle miydi? Hayır. Alice'in Londra'dan dönüşüyle ilgiliydi. O zaman the surprise party is for return from London. Londra'dan dönüşü hakkındaymış. Dönüşü içinmiş. C bölümü Alice's parents are going to give the party at their house. Evlerinde parti vereceklermiş. Halbuki şurada nerede? Spring Restaurant'ta verecekler. O zaman ne diyoruz? Evlerinde değil. Alice's parents are going to give the party. Asıl yerimiz burası. At Spring Restaurant. Evet. Son bölümümüz The party is going to start in the morning. Parti sabahleyin başlayacak. Tabii ki PM dediğine göre akşam 8'de. The party is going to start in the evening. In the morning değil, in the evening. Evet arkadaşlar, örnek cümleler, örnek sorular bunlardı. Umarım faydalı olur. Siz de benzer sorular yaparsanız, benzer bilmediğiniz kelimeleri öğrenirseniz ve konuları öğrenirseniz umarım faydalı olur. Bir dahaki sınavlarda buluşmak üzere.